HayataBaşlarken projesi Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kolları'nın seksen bir ilde yürütmüş olduğu bir hayri hizmettir. Amaç e, bebek bekleyen veyahut da yeni anne olmuş olan, bir de e, düğün yapacak olan, evlilik hazırlığında olan genç kızlarımızın bohçalarına katkıda sunmak. Yani bebek bohçası hazırlıyoruz, çeyiz bohçası hazırlıyoruz. En temel onların ihtiyaç duyacakları malzemeleri içlerine yerleştirip kendilerine hediye ediyoruz. Memleket neresi? Adıyaman. Adıyamanlısınız siz. Rabbim hayırlısıyla kucağınıza almayı nasip etsin. Buradaki amacımız ihtiyaç sahibi ailelerin özellikle de bu telaşlarında, heyecanlarında Türkiye Diyanet Vakfı olarak, müftülük olarak, Kur'an kursu öğretici ve öğrencileri olarak yanlarında olduğumuzu hissettirmek istiyoruz.